Merhaba arkadaşlar, ben Merhaba Merhaba Fire Music ve Pink Sweet kanalından e, şey işte kanalı. E, bugün sizlere Christmas Time adlı gösterimizi e, işte gösteri diyorum şey film dizimizin ilk, ilk bölümünü göstereceğim. E, iyi seyirler ama bu sefer şey e, hiç çekmediğim bir yerde çekiyorum. O yüzden biraz telaşlanabilirim. Çünkü yani o kadar dar bir alan ki. Ee, şey bu hafta biraz e, şey az video gelecek. Çünkü müzik yarışmasına katılıyorum. Ee, ondan dolayı fazla şey videom da yok zaten. Neyse, uzatmadan biz geçelim videomuza. İyi seyirler. Pardon. Acaba evde midir? Bilmem ki. Evde midir acaba? Pardon arkadaşlar. Ee, ses için özür dilerim. Zaten evde değilse de kapıyı açmaz yani. Aynen. Geldim. Evet. Of. Geliyorum. Not arkadaşlar. Burada son bir yollar bitti. Ve ikinci not değilmiş burada kaç. Üçüncü not. <laughs> Evet. Hmm. Hmm. Ah! Ah! Oh. Sunset bizi çok korkuttun. Oh, ben Sunset'i canavar zannettim. <laughs> Evet, evet, evet. Hmm, siz miydiniz kızlar? Elinizdeki not ne? Sana e, notu sana ver, verdik. Yani vereceğiz. Ha, vermedik. E, içeri geçmeyin. Geçin geçin. Ben şunu çıkarabilirsem. Bir.
Dır. Sonunda. Oh my god. Saat dokuz. Geç kalmış. Her neyse bir şey olmaz. Ne oldu kıza? Şey, sana bu notu vermeye geldik. Öğretmen söyledi de. Öğretmen herkese verdi. Sana da biz verelim dedik. Sonuçta sen dün okula gelmedin ya. Ha, evet doğru, dün okula gelmedim. Peki neymiş not? Ee, şey yeni, yeni yıl hakkında bir şey. Bu arada arkadaşlar en önemli not. E, özgünüm böyle kapatıyorum da. Şey hmm, en önemli not. Şey, haftaya cuma babam geliyor. Ondan dolayı haftaya cumadan sonra bir sürü videolar gelecek arkadaşlar. Hatta düşünemeyeceğiniz kadar. Yani bu Christmas time falan bir şey Season beşe kadar götüreceğim. Ee, neyse biz devam edelim. Ha, bu ne? Neyse. Bakayım ne yazıyor. Sayın öğrencimiz Sunset Shimmer. Hey, bizde niye Sunset ya sayın yazmıyordu? Ee, anlasana. Ay tamam. Her neyse. Ee, yılbaşı geldiği için sizin de bu partiye katılarak bu partiyi yapmanızı istiyoruz. Liselilerin partisini siz yapacaksınız. Üç kişi olarak gruplara ayrılacaksınız. Ve orada balo salonu olmak zorundadır. Nedeni ise kral ve kraliçe seçilecektir. Okulun popüler kızı. Hey! Hani okulun popüler kızı ben, bendim. Sesim çıkmış olabilir. Evet, biz de şaşırdık. Her neyse hadi giymene bakalım. Her neyse tamam. Kaç gün sonra bu? Bilmiyorum. Yılbaşından bir iki gün önce, üç gün önce sanırım. Of, ay hala bu kalmaya çalışıyorum. Neyse. Hadi o zaman ben de giyeceğim. Ne olur. Aslında ben de giyeceğim. Sen kanatlarını giydin. Ay, ay tamam. Aa. Özür dilerim. Asıl ben de giyeceğim. Ay doğru. Ama sen terzisin zaten. Ah, terzi olmak kolay mı? Bir elbiseyi dikmek bile hmm, bir yarım yarım saat bile değil. Hmm, iki saat sürüyor. Güzel. Bir, bir dakika.
Na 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 na. Arkadaşlar şey e, diğer pazar, yani bu pazartesi F F S vlog geliyor. Onu söyleyeyim en azından. Evet. Ne yapsak? Hadi o zaman ilk bana karar verin. Tamam. Siz burada bana kıyafetler alın. Tüm kıyafetlerimi dökeceğim. Evet arkadaşlar, ilk defa üç tane koyabilirim. Şimdi iki elle aslında. Bunu buradan, bunu buradan, bunu buradan, yüzükler. Üzgünüm arkadaşlar. Ben kendim çektiğim için bazı videolarımda böyle oluyor. Affedin beni, affedin beni, affedin beni, affedin beni. Evet, bütün kıyafetlerim bunlar. Pekala. Seçime sonra karar veririm. Ay, hoppa. Evet, şimdi şunu bir dene bakalım. Tamam. Ay. Evet, bu açılıyor arkadaşlar. Bu açılabiliyor. Evet. Arkadaşlar ben ee, şey neydi o dil ya? İspanyolca şarkı biliyorum, söyleyeyim mi? Söylemeyeyim. E, İngilizce taraflarını söyleyeyim. Give me boy, give me boy, I'm your lady, don't be shy, don't cry, feel so crazy. Of, devamını unuttum. Okulda hep söyler. Neyse arkadaşlar, kendi yazdığım bir şarkıyı söyleyeceğim. Arkadaşım bunun sergisini yaptık. Neyse. Mutluluk zamanı geldi, tam zamanı şimdi. Hiçbir konu üzemez beni. Elveda ağlayan gözlerim, yeni bana merhaba güzelim. Hayatım açıldı şimdi, karanlığın içindeydim. Hep üzmüştüm kendimi. He, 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 he. Da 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 da.
Da da da. Mutluluk zamanı geldi. Aşkın soyu tükendi. Haydi şimdi sen de gel katıl bize. Keşfet kendini. Bul içindeki hareketleri. Evet arkadaşlar, kendi yazdığım şarkı kadar. Hmm, tamam. Bu nasıl? Eh, yani. Güzel oldu. Hmm, şey, buraya koyalım seçeneklerimizi. Tamam. Baştan alsam mı acaba? Çünkü iki elle yapamıyorum. İşte bir elle yapamıyorum. Arkadaşlar kendim çekiyorum bu bütün videolarımı.